Tamam, yeter.
Seçim startını vermiş durumdayız. Gölpınar'dan misafirlerimiz var, Kuşluca'dan var, Salkım'dan var, Hortum'dan var. Var mı arkadaşlar? Küçük alandan var, büyük alandan var. Benim gördüğüm, belki de sayamadım. Tabii Karaköprü'nün de merkezinde var. Seçimler heyecan işidir. Nasıl ki Türkiye'de AK Parti Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan bir heyecan yaratıyorsa Allah'ın izniyle bize güvendiği için tüm parti büyüklerimiz, Sayın Bakanımız, Sayın Milletvekillerimiz, teşkilat başkanlarımız bir bütün olarak Karaköprü ilçemizde AK Parti'nin bayrağını dalgalandırmak ve seçime gidip seçimde büyük bir başarıyı sağlama sorumluluğunu, yükümlülüğünü bize verdi. Neler yaptığı var. İnşallah Ak Belediyecilik devam edecek diyorum. İstikrar sürüyor, Karaköprü büyüyor.
Çok kıymetli Karaköprüler hemşerlerim, hepinizi bu soğuk gecede ama sizin bu yoğun gelişiniz hakikaten hem binayı ısıttı hem bizleri ısıttı. Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hiçbir köyümüz kalmayacak. Değerli konuşan ustanın çırağı. Urfa'ya gelmeyen bir şey kalmaz. Karaköprü'ye gelmeyen, Karaköprü'yü güzelleştirme.